Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft RLCraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle iki bölüm arasında neler yaptım onlardan bir bahsedeyim. Buraya bir tane sandık odası açtım. Şunu craft ettim. Bu Lesser Equipment. Yapımı bu şekilde. İstediğim bir şey vardı, onu yapabiliyor muyum diye denedim. Olmuyor. Bizim buradaki mob farm'dan elde ettiğimiz şu bacaklar, spine'lar var ya, yaratıklardan düşen. Belli başlı kombinasyonları kullanarak kendimize eşya üretebiliyoruz. Şu an henüz yeterli eşyalarım olmadığı için üretemiyorum doğal olarak. Ama ileride üretebilecek konumda oluruz ve ben bir tane biraz buğday toplayayım derken bir tane yaratık çıktı ve ondan bu düştü. Spriggan Heart denen bir şey. Bunu şu anda buralara hiçbir şekilde kullanamıyorum. Aynen, hiçbir yere kullanamıyorum. Büyük ihtimalle şuralara kullanabileceğim. Ya şura ya şura. Şu anda ne yazık ki kullanamıyorum. Bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm ejderha keseceğiz. Evet, 62 tane okum var. Biraz daha ok yapayım. Biraz tüyüm var. Burada biraz flintim var. Flint elde etmem lazım. Bu arada bir tane elmas kazma yaptım. Elmas kazmayı nasıl yaptım derseniz maden yaptım biraz. Yer altına kazdım, zaten direkt çıktı önüme elmaslar. Şanslıydım. Evet, bu kadar bana yeter. Biraz çubuk alayım. Şuradan bir tane standart okumuzu yapalım. 30 tane, 1,5 stack yeter mi bilmiyorum. Umarım yeter. Summoning staff'ım var, yemeğim var, suyum var. Hatta suyumu tazeleyebilirim. Bu arada yayıma power 5 bastım. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Level kasmak bizim için kolay biliyorsunuz. Şuradaki bir mob farm aktif ettiğim zaman tüm gün level kasıyorum zaten. Canımızı da fullledik. Hadi gidelim maceraya. Şu ejderhayı keselim be artık. Bu arada ölme ihtimalime karşı aynen sadece bunu spawn edeceğim. Ölme ihtimalime karşı biraz defansımı arttırabilirim. 22 level buna bastım. Biraz mining basayım. Tamamdır. Herhangi bir yaratık var mı yakınlarda? Yok. Süper. Hemen şuradan pets, mount, rock, summon dedim. Oo, bu niye böyle bir şey oldu? Evet, şu anda ejder bana vuramıyor. Ejderi öldürebilir miyim bilmiyorum. İşte bu. İşte bu, ejderhayı öldürdük. <laughs> Ejderhayı öldürdük. Süper. Şu yaratık da bana bulaşmazsa süper olur. Aynen. Süper be. Artık bunu toplayabilirim. Nasıl topluyordum bunu? Boş el lazımdı. Aynen. Aynen. Of of, süper. Lan evim yanıyor. Ay yok, evim yanmıyormuş. Benim çaprazındaki ev yanıyormuş. He. Allah, çok da umurumda değil, dürüst konuşayım. Ops, hasar yiyorum. Suyumu içerim. Aa, bunlar altın. Dur şunları toplayayım. Bu arada suya girmem gerekebilir. Aynen. Bunlar altın. Bunları kıralım. Süper ya. Benim yaptığım gibi yaparsanız çok rahat öldürürsünüz. Hiç hasar almadık bir de. Mükemmel olan o. Sıfır hasar. Şu suya girelim. Yanacağız yoksa. Bu sandıkta neler var? Demir. Manuscript, bunun kullanım alanı Beaster yapılıyordu. Bunda galiba ejderhaları eğitmeyi öğrenebiliriz. Burada birkaç tane manuscript var. Alalım bunları. Burada bayağı bir manuscript varmış. Alalım. Kitaplar alalım. Demir lazım olur. Burada biraz daha manuscript, demir ve artık gidebilirim. Dragon Bone'um çok az. 3 tane burada.
Ha, bunlar farklı. İlginç, ilginç. Gel bakayım. Hop tek atarım. Oğlum ejderhayı kestim lan ben. Ben ejderhayı kestim. Sizden mi korkacağım? Gel lan Rock, gidiyoruz. Evet, biraz yakmış olabiliriz etrafı. Ama birazcık. Çok yanmamış be. Ha? Aynen çok yanmamış be. Zararı yok. Oh, ejderhayı kestim ve başka bir şey istemiyorum ben. Şimdi bakın. Bu Fire Dragon, Heart Mart bunları bir kenara atalım. Bu arada evi taşıyabiliriz ha. Bu arada çok az ok harcamışım. Bayağı kolay ölmüş. Kademe 3. Oo süper. Ama bunu henüz kullanamam. Bu bayağı bir büyükmüş. Bunu yeni eve çıktığımız zaman kullanırım. Dragon Bone ile kılıç yapabiliyorum. Reaper yapabiliyor muyum? Yay yapabiliyorum. Kazma yapabiliyorum. Müthiş. Saber 24 level istiyor. Defansım henüz yetersiz ona. Mesela bronzdan yapabiliyor muyum? 24 level defans istiyor. Tamam. Bu bana yeter vallahi ya. Şunları atalım buraya. Biraz plasterla kendimize can basayım. Mükemmel. Şimdi şunları ben bir mümkünse şu üst sandığa böyle bir atayım şimdilik. Şöyle rastgele atalım. Gelin biraz şeyleri keşfedelim, köyleri. Bu arada mümkünse ben şu Rock'u dismiss edeceğim. Neden? Çünkü o kırmızı alev beni çok rahatsız etti. Yani ciddi anlamda bayağı rahatsız etti beni o. Normalde onu güçlü yapar ama çok sıkıntıya sokacak bizi yani. Evet. Oo. Tabii yeni yaratıklarda spawn oluyor ister istemez. Yalnız bayağı vuruyorum lan ben. Çok iyi. Oo! Şu yayla öldürebilirsem vallahi öldürdüm, çok güzel. Bu alev acaba sönecek mi? Ben onu merak ediyorum. Hop kafadan vururum vallahi. Umarım şu ateş söner, sönmezse bayağı sıkıntı. Evet o söne dursun. Şu gelen şey blade yapımında kullanılıyormuş. Çok güzel. Şimdi bunlar burada kalsınlar. Biraz plaster'a can basalım kendimize. Şuradan rock'umu spawn edeyim. Hadi gidelim bakalım. Kendimize yeni bir yaşam alanı aramaya. Evet orası yanıyor ama yapacak bir şey yok. Ben şurayı çok merak ediyorum. İzninizle bir buraya gitmek istiyorum ilk önce. Şu meşalelerimi alayım. Atlas'a şu anda gerek yok. Evet şu anda burası biraz sakin gibi. Hani sakin dedim. Direkt yaratıklar spawn oldu. Oo. Allah bu ne? Tamam. Çok güzel çok güzel. Topla topla topla. Burası tuzak. Kırarsak aynen. Buralar bildiğin tuzak dolu ya. Pek bir anlamı yok. Baksanıza adam bozulmuş burası. Allah birden önüme çıktı. Neyse buradan gidelim ya. Burası beklediğim gibi bir yer değilmiş. Yani burası bozuk. Burası bozuk. Ciddi anlamda bozuk. Yani orası içerisi normal düz olur. Burası bildiğim bir şehir. Orayı çok merak etmiyorum. Ne çıkacak diye de çok da merakım yok, dürüst konuşayım. Ama gidebilirim ve bizim içine geçmişiz yani. O ejderhayı öldüreceğim derken ciddi ciddi evimizin yakınlarından içinden geçmişiz yani. İyi ki ben burada glowstone'ları falan toplamışım zamanında. Lazım olur diye toplamıştım. Oha bu çıkmış bana. Ben bunu görmedim ama at gerek yok. Zümrüt çıkmış falan. Şimdi bunu hepsini bir rastgele atıyorum ben. Umurumda değil şu an nasıl bir düzende olduğu. Benim bir tane sandık yapmam lazım.
Şöyle bir tane sandık alayım. Bu sandığı ne yapacağız derseniz benim bineğime takacağım. Ona takıp depolama yapabiliriz bir bakıma. Rahat bir şekilde. Evet, hala burada cinder'lar falan spawn oluyor. Bunu nasıl yapıyordum? Shift sağ tıktı galiba, aynen. Aynen, depoyu da taktık. Şunu öldürebilir miyim acaba? Çok sıkıntı çıkaracak çünkü bana. Abi sağ sol yapma ha. Şöyle adam gibi öl ya. Ne uğraştırıyorsun beni? Atlas devimiz zaten kayıtlı. Nereye gideceğimizi biliyoruz. Hadi farklı yerleri bir keşfedelim be. Bakın ne buldum. Savaş Kalesi. Battle Tower. Hadi bakalım. Oha, tek yediler lan. Bu arada ben yanıp yanıp duruyorum ha. O ne lan? Şu Battle Tower kalesinin içindeki elemana okla atabilirsem öldürürüm ben bunu. Öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Tamam, şimdi bu aşağı düşe dursun. Ben şu gökyüzündekini merak ettim ama. Aa, burada zümrüt var. Ben bunu buradan sıkarım ve tek atıyorum abi. Müthiş. Lan bana niye vuruyorsun? Ben sana vurmadım. İlk sen başlattın. Tamam. Burayı da hallettiğimize göre levellerimizi toplayabiliriz. Şöyle malzemelerimizi alalım. Gereksizleri bir atalım. At bunu. Bakalım neler var. Oh, elmas. Müthiş. At bunu. Şanssızmış o. Aa, backpack. Iron Wolf'ları kullanabilirim. Bunu mantara at. Müzik diskine at. Advanced Feather Falling falan güzel güzel kullanılır. Kullanılır. Oo, daha orada almadığım çok şey var be. Yani bir su içelim biz en iyisi, yoksa sıcakta nasıl arayacağım? Şöyle bir suya gireyim ben, dur. Bu zırhlar çok fazla ısı tutuyor. Benim acilen ejderha zırhlarını giyebilmem lazım. Şu anda 22 level. 2 level sonra kafamızı dinleyebileceğiz. Sadece bana 2 level lazım. Yani Blaze Rod'u atabilirim. Bende sülalesi var. Biraz plasterla cam basarsam iyi olur aslında kendime. Ateşim bir anda yükseliyor ya. Öyle böyle değil. Şu an envanterde ciddi anlamda vakit kaybetmek istemiyorum. Çünkü işime yaramayacak her şeyi atacağım. Bu Bubbles'ı kullanabilirim. Şöyle hangisini alıyorsa artık bu. Şunu al. Al bunu. At bunu. O elmas kazma çok güzel. Burada başka bir şey var. Var var. Şunlar var. Broken Heart var. Redstone falan var. Başka bir şey de yok. Tamam. Gidebilirim. Elmas varmış bu arada. 42 elmasım oldu. Müthiş. Hadi gidelim. Bu arada ne kadar yüksekte uçarsak o kadar üşümeye başlıyoruz. Bu da bizim işimize geliyor. Ve kendimize tedavi edebiliyoruz bir şekilde. O alev topu nereden geldi? Ora hala mı yanıyor be? Ey maşallah be. Ejderha sen ne yapmışsın ya? Adam bölümün başında bir koydu. Bütün bölüm boyunca devam etti şu işlem. Şu sıcaktan korunmak için ne lazım? Onları ben bir araştırayım. Birkaç eksik nokta var çünkü. Öğrenmediğim. Onları tam bir öğrenmiş olurum. Abi 42 tane elmasım var. Müthiş. Şu Helving Salvage'ı bir içeyim. Zaten çok da kullanılacak bir şey değil şu anda. Demirim bayağı var. Şunları at. Bu ne işe yarıyor derseniz gece uyuduğum zaman bana daha fazla regeneration sağlıyor. Bir. İkincisi ölümcül hasarlarda benim şu ekstra kalbim gidiyor. Yani ölmüyorum. Bunu parçalayabiliriz. Parçalamada kullanabiliriz. Şu ekstra şeylerini atalım. Bunları ısıtacağım bu arada. Daha ısıtmayacağım henüz. İleride ısıtırım. Elmas kılıcım var. Çok güzel. Abi şu diamond'ın gelmesi mükemmel oldu be. 18 tane de altınım var. İşime yaramaz ama ben böyle yapıyorum sebebi az önce acayip bir ses duydum, ondan korktum. Şu aşağıda gurum var. Neyse, o kadar da önemli değil. Bu backpack şöyle oluyor. Yere koyuyorsunuz, sonra bunu kırıyorsunuz.
Doğru hatırlıyorsam shift sağ tıkla kırıyordunuz. Ya da shift sağ tıkla alıyorsunuz. Dur şöyle. Heh, bu şekilde. Üzerinize alıyorsun. Shift sağ tıkla da koyuyorsun. Normal bir şekilde de kırabilirsiniz ama doğru biliyorsam kırarsanız eşyalarınız gidiyor. İçindekiler beraber kırılıyor. O yüzden mümkünse eşyalarınızı sırtınıza takacak şekilde koymanız lazım diye biliyorum. Recall Potion bu çok güzel. Acil durumlarda kesinlikle kullanırım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Level kasacağız. Şuraya şöyle birkaç tane Summoning Staff'la asker çağıracağım. Bu arada şunu çıkaracağım. Burada şunu. Çünkü istemiyorum. Hani öldüğün zaman o fazla kalbim gitsin istemiyorum. Ne oluyor lan? Abi ne oluyor? Şu anda müzik çalıyor. Ne olduğunu anlamadım. Bir anda geldi ekrana çünkü. Abi bunlar ne? Golden... Aa, yaratık spawn olmuş da benim buradan dolayı spawn... Aa, şurada bak bak bak. Hayo. Bak root gitti. Evimizin böyle bir konumda olmasından dolayı avantajlıyım demek ki. Güzel. Sırf o ekrana geldi diye korkudan şey yaptım ya. Kapattım şeyi. Sistemi. Bir şey olur diye. Güzel, malzemelerini de buraya attığıma göre. Defans 23 yaptım. Hadi biraz daha level kasalım. Bu arada herhalde yaratık spawn olabilir yakın zamanda burada. Çünkü bayağı aşağıda bir yazı yazmaya başladı yani. Oyun diyor seni bak kardeşim zorluyorsun sınırlarını. Zorlama diyor yani. Evet, şimdi şu aşağıda da yaratık spawn olmuş galiba. Aynen. Defansı 24 yapayım. Aşağıda 9 level spawn olmuş hatta. Dur aşağı ineceğim ben şimdi. Ya ama önce bir zırh yapalım ya, değil mi? İşte bu. Oh yap yap vallahi yap, koy gitsin koy gitsin. Sadece zırh yapılıyor değil mi bundan? Müthiş müthiş. Şunları çıkar, bunları giy. Abi. <laughs> Süper oldu. Eşyalarımı şuraya atayım. Kılıcı yapamıyorum. Onun için 24 level lazım. Onu da kasarız ama sıkıntı yok. No problem. Birader saldırın şuna. Saldırın şuna. Koçum benim be. Aa, orada bir yaratık daha öldürdüler. Aa, bunlar burada spawn olmuşlar. Ups, bilerek öldürmedim. Ya birader senin ayarına tük. Hani ciddi ciddi kendim yanarak öldüm ya. Şu bitkileri bir öldüreyim. Çok bir hasar verecekler gibi gözükmüyor çünkü. Bu arada bunlar neden söndü derseniz bunlar sönüyor. Bunlar sönebiliyorlar. Sonsuza kadar durmuyorlar. Çünkü bunlar normal torch değil. O torchları yapabilmek için ışık taşına ihtiyacınız var. Yalnız ben ciddi ciddi yanarak öldüm ha. Yani ironik diyeyim ben size. Kazara şuna sağ tıkladım ve immunization denen bir şey verdi. Bu şey yapıyor, beni zehir etkilerinden falan koruyor da. Şu anda çok gereksizdi ya. Niye bastım ben öyle saçma bir şey? Bu arada hemen sandık düzeni içine ettim, farkındayım. Evet, biraz daha level kasalım. Oo, şey geldi. Bir tane yaratık geldi. Bunları buza çevirdi. Ama hangi yaratık çevirdi bilmiyorum. Şimdi ben kendime yapabiliyorsam şu Regeneration'dan yapmak istiyorum. Bunu yapmak için Nether Star'a ihtiyacım var ya. O çok kötü oldu. Başka bir şekilde de kullanamıyorum daha doğrusu. Ghast Tear falan anca Nether'a gideceğiz. Gerisi baş. Ata 2 level arttırdım. Mining abi biraz daha level kasacağım izninizle. Evet, 24 level oldum. Olmadım. Biraz daha kasacağız. Bu burada nasıl spawn oldu bu zombi? Allah Allah, her yer ışıklandırılmış olmasına rağmen nasıl spawn oldu orada? Evet, 24 level oldum. Mining'e de bastım. Tamam, bunu artık durdurabilirim. Evet, şu anda ikisi hepsinden 24 levelim. Benim bir tane ejderha kemiğim vardı. Evet, handle'la kullanabiliyorum. Kazma kürek yapmak için kullanamıyorum diye biliyorum. Kazma kürek için Witherbone lazımdı galiba. Aynen, Witherbone lazım. Onu şu anda kullanamayacağız tabii ki de. Rapier işte bu. Handle'ımı aldım.
Şöyle işte bu be. İşte bu. Kaç vuruyor? 4.5 atak damage. Zırhlı olanları 2.5 9 vuracak. Elmas 5.5 vuruyor çünkü bunda lesser sharpness da var ekstradan. Hani buna enchant da basmam lazım daha. Ben bölüm arasında buna enchant basarım. Zaten zor bir şey değil yani, level kasacağız sadece. Güzel bir enchant çıkana kadar da tahtaları falan tahta kılıçlarla enchant basarım. Elime güzel bir enchant gelince de direkt ejderha zırhlarına basarım. Hiç olmazsa bir protection gelsin istiyorum ya. Boomerang yapabilirim ama boomerang çok abartı mı olur? Great Sword 14 vuruyor. 14. 16.5 ama two-handed. Kalkan kullanamam. Fırlatılabilir balta falan filan var da çok kullanabileceğim alan değiller ama bu Dragonborn Rapier fena vurur ya. Evet. Bu video bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.